Kıskanç bakıcı eşyalarımızı çaldı. İyi seyirler. <clears throat> Günaydın oğlum. Şey, um, bildiğin gibi bugün ne oluyor? Aa, benim işim çıktığından dolayı e, bir bakıcı gelecek değil mi? Evet. <laughs> Tamam. Aferin. Sen böyle otur. Televizyon falan bak. Al bak burada en sevdiğin dinozorun var. İşte kurbağacığınla, domuzcuğunla falan oyna. Tamam mı oğlum? Sakın üzme ablayı. Tamam. Ben çantamı alayım. Şunu takayım, çıkayım. Haydi görüşürüz. Ah, gelir hemen şimdi. Ah, merhabalar şey. <laughs> Biz gelmiştik de. Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bakın burada dolapta böyle şeyler var. İşte sabah yumurta yiyecek. Öğlen e, bir kıyma soslu bir makarna spagetti istiyor. Ondan yesin. E, sonrasında ise süt verebilirsiniz. Ve hediye olarak da dondurması var. E, tabii tabii. E, bu küçük küçük bey de kim? E, şey, o benim kardeşim de. E, o da gelmek istedi. Biraz zaten benim evde annemlerin bir işi çıktı. O yüzden dolayı onu da getirdim. Ha, tabii tabii, kardeş kardeş oynarlar umarım. <laughs> Evet evet, öyle olacak. <laughs> Tamam, iyi günler. Siz var ya zengindiniz değil mi? Ee, neden böyle bir şey sordunuz ama evet yani evet siz sayılır. Yani havuzlu ev gördüğün gibi. Ah, haklısınız. <laughs> İyi günler size. <laughs> Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi siz oyun oynayın, ben hemen yemeğinizi hazırlayayım. Merhaba be. Ben şu oynayacağım bana. Ben oynayacağım. Sabah şey, ben biraz futbol oynayacağım. Ben o topu. Ben oynayacağım hepsine, tamam mı? Artık bu oyuncaklar benim. Benim, anlıyor musun? Ama benim. Heh, bir kere sen buraya niye geldin ki? Sen bakıcı mısın? <laughs> Bu seni hiç ilgilendirmez. Oo, altın bir kaykay mı? Kaykayı uzun zamandır istiyordum. Uy, ah, düştüm. <laughs> İyi oldu. <laughs> Aferin, uslu uslu oynayın hadi. Hayır, kaykay yok. Oo, bekle bir saniye, bu altın mı? Yoksa düşündüğüm şey mi? Bu evet altın. Yüzde yüz altından yapılmıştır. Hmm, güzel. <laughs> Ay bu neymiş? Zenginlerin ne değişik şeyleri var ya. Bakayım bir tadına.
Ah, değişik işte ya. Şuradan hemen. Kardeşim sen de yumurta istiyor musun?
Hayır, ben et severim. Et, et, et. Anlıyor musun? Et.
Sabah ama şu an sabah.
İyi, ben kola ve cips almaya gidiyorum.
Nereden alacak? Aa, bunu hiç görmemişim. <laughs> Ay ne kadar da güzel şeyleriniz var. Ay kardeşim bak şundan da al, tamam mı? Bundan da yiyelim.
Ama şey, burada yumurta.
Ay dur şimdi yumurtayı bir bırak.
E buzdolabı açık kaldı.
E sen kapa.
Boyum yetişmiyor ki. Üf ya. Bu ne biçim bir bakıcı ya.
Ay kardeşim al sen bunu ye. Ben de şuradan bir tane marshmallow'dan da alayım. Ay bunu ben yiyeceğim vallahi. Bir de şundan da alalım bak, tamam mı? Al bunu da ye. Ay bundan da yiyelim. Yemiyorum. Al bak kolanı. Ay burada her şey var vallahi. Al kardeşim burada da cips. Aa, başka ne alabiliriz? Aa, bu ne? Bundan da alalım. Bir tane de şu cipsten alalım. Oh yaşadık vallahi. <laughs> Hadi gel kardeşim.
Cips istiyorum. Peynirli.
Hadi geç otur sen. Ben yapayım hemen yemekleri de.
E, hey ben burada oturacaktım. Kalk yerimden. Orası benim koltuğum, tamam mı? <laughs> Çok komiksin. Artık benim koltuğum çünkü. Ya saçmalama ya. Hey şey benim yerimde oturuyor. Ona kızın. Ona bağırın. Orası benim yerim. Ben oturmak istiyorum.
Ay ne yapayım? Artık onun yeri, anlamıyor musun? Aa, biraz daha otursun ya. Biraz daha otursun. Sakin ol ya. Tabaklar nerede? Aa, bardaklara bak, bardaklara. Zenginlik böyle bir şey işte. Hadi gel. Otur yemeğini ye hadi. Al bakalım.
Süt.
Ay tamam, ne sütmüş be. Bebek bardağında içiyorsun hala. <laughs> Bebek bardağında mı süt içiyorsun hala? <laughs> Süt mü içiyorsun? Ben artık kola içiyorum dostum.
Ee, ne yapayım? Yani ne?
Ay yeter ya, al. <laughs> Eziksin de o yüzden işte. Hala bebek gibi davranıyorsun. Yumurta yemek neymiş ya?
Hey dinozorumu sen mi attın buraya?
Evet, ne olmuş ne olmuş? Evet ne olmuş ne olmuş? <laughs> Ezik ya.
Kardeşiniz çok kaba. <laughs> Ne yapayım? Ve siz de. Şimdi oyuncaklarımı toplar mısınız artık? Ve biraz temizlik yapın artık yani. Ay tamam ya, patladın ya. Patlamadı. Ve şunu alın lütfen. Ay iyi aldık. Al. Ve bu ıslak. E, herhalde ıslak olacak. Ne olacağını bekliyordun şapşal. Neyse şunları toplayalım. <laughs> Bakalım paracıklar nerede? Paracıklar. Ay kurbağa. Neyse neyse bir şey olmaz kurbağacıktan. Şunları şöyle kaldıralım. <clears throat> Ay çantaya bak ne güzel. Ay kız bu çanta çok güzel. Ay üstünde de deniz kabuklu anahtarlık var. Ay çok güzelmiş. Ay şuna. Aa ne değişik şeyler var ya. Maske falan. Zenginler çok ballı ya. Neyse. Şimdi şuraya bir bakalım bu çekmece. Aa, yine mi oyuncak? Bıktım oyuncaktan. Oo, burada da küvetleri var. Vay be. Gitmeden önce bir küvete gireriz. Hmm. Şimdi. O zaman dur. Şöyle yapalım. İlk olarak küvette birazcık dinlenelim. <laughs> Başlıyoruz. Ay şu maskeden de yapayım bari ya. Ne güzel. Ezik. Çık yolumdan. Ezik çık çık çıksana şuradan çıksana. <laughs> Ezik ya. <laughs> Ezik ya. Ezik ezik ezik. <laughs> Öf ne oluyor ya? <clears throat> Bir keyif yaptırtmıyorlar ya. Ne oluyor çocuklar? Acıktım. Ve ayrıca kardeşim bana zorbalık yapıyor burada. Sen içeride keyif mi yapmaya çalışıyorsun? Evet. Abla et istiyorum, et. Dolaptaki o etlerin hepsini gördüm. Hepsini yiyeceğim. Yersin kardeşim, yersin. Şöyle hepsini fırınlayalım. Sen de makarna mı istiyordun şekerim? Evet. Makarnan. Tamam şimdi kardeşim. Ne var? Dondurma ver. Dondurma olduğunu duydum. Onlar benim dondurmalarım, tamam mı? Ödül dondurmalarım onlar. Umurumda mı? <laughs> Gökkuşağı ver. Evet, ilk önce onu yiyeceğim. İlk önce derken başka yemeyeceksin ki.
Diğerlerini de istiyorum. Ha, tadı enfesmiş ya. Mükemmel. Sağ ol abla. <laughs> Rica ederim. Şimdi al bakalım makarnanı. Ver şu eti. At ağzıma at. Evet böyle işte. Buyur kardeşim. Geç otur sen. Al bakalım makarnan. Et sosu nerede bunun? Et sosu met sosu yok. Onlar kardeşimin etleriydi, tamam mı? Niye o? Eee size bu kadar işler yapıyoruz. Böyle yerleri topladım. Yani daha ne yapacağım? Üf, resmen evimizi sömürmeye gelmişsiniz ya. Ay saçmalama lütfen canım. Annene de sakın böyle anlatma, tamam mı? Etin de tadı mükemmelmiş he. <laughs> Neyse ver şuradan birazcık daha bir şeyler alacağım. Ay ezik, sen şimdi cips de yiyemiyorsundur kesin. Evet siz burada takılın, hemen geleceğim. Tamam şimdi şunu alalım. Şimdi şunu böyle bırakalım. Şimdi bence hmm. Aa, bu oyuncak en pahalı oyuncaklardan biri. Bunu kardeşime alacağım. Sonra bakayım. Tamam, kardeşim bunları sevmez. Aa, kasa. Aa, oldu işte. Şunların hepsini at at, dolduralım çantamızı. Tamamdır. Şimdi buradan gidelim. <laughs> Şunları da şöyle bir dakika bir daha bir deneyeyim. Ay bu da tam oldu ya. Bunu da mı alsam? Alayım. Neyse almayayım ya. Bana ne? Hemen gitmemiz lazım. Kardeşim kardeşim hemen ye şunları. Ne oluyor abla? Gidiyoruz hemen buradan. Hadi koş kardeşim koş. Evet biz gidiyoruz canım. <laughs> İyi günler. O kaykay ne? Annemin çantasını niye aldınız? Ee, boş ver sadece de bunları annenin bize vereceği paraydı bunlar, tamam mı? Ne? Hayır, annem size normal para verecekti. Verin şunları. Kaykayımı bırakır mısınız? Hehe ezik, ne oldu, kaykayını alıyoruz. Bay bay. <laughs> Ne olacak şimdi ya? Ne olacak? Ne olacak? Oğlum ben geldim. Bakıcı nerede? <laughs> Bakıcı gitti anne. Eşyalarımızı çalıp çalıp gittiler. <clears throat> Nasıl yani? Gel hadi göstereyim.
Bak kasamız bomboş. Sonra senin şey çantanı aldılar. O çantaya sen çok para vermiştin. Sonra <laughs> şey oldu şey benim oyuncağım yok. Sonra benim kaykayımı aldılar.
Ne? Tamam oğlum ağlama. Gel hemen onları polise şikayet edelim.
Anne kaykayımı istiyorum.
Üzülme oğlum, tamam hadi gel alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, <clears throat> yani öyle arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.